Tırtıl ve Kartal. Yazan ve seslendiren AYHAN YILDIZ. Bir zamanlar, yani insanlar henüz yeryüzüne gönderilmemiş, savaşlar yapılmamış, fabrikalar kurulmamış, petrol bulunmamış, otoyollar yapılmamış, atmosferdeki ozon tabakası henüz delinmemişken, dallarında türlü türlü kuşlar öten, yemyeşil kocaman ağaçların olduğu, her yanı rengarenk çiçeklerle bezenmiş kocaman bir orman varmış. Bu ormanda her cins hayvan, böcek hep birlikte barış ve huzur içinde yaşarmış. Dünyanın en güzel kelebekleri de bu ormanda yaşarmış. Ormanın kral ve kraliçeleri de bu kelebeklermiş. Çünkü göz kamaştıran güzelliklerinin yanı sıra en çok şey bilen, en akıllı, en zeki hayvanlar kelebeklermiş. Çünkü kelebekler kelebek olmadan önce iki ömür yaşarlarmış. Tırtıl oldukları birinci yaşamları boyunca sürekli okurlar, araştırırlar, yeni şeyler öğrenirler, tartışırlar, sürekli birbirlerini geliştirirlermiş. Tırtıl yaşamları sona erdiğinde ise öğrendiklerini özümsemek ve yeni hayatlarına hazırlanmak için kendi bedenlerinin çevresine bir koza örerler. Bu kozanın içindeki ömürlerinde ise tek başlarına sürekli düşünürlermiş. Bu düşünme süreci onların iç güzelliklerini ve huzurlarını o kadar yüceltirmiş ki koza yaşamları sona erdiğinde muhteşem bir kelebeğe dönüşür ve içlerindeki güzellik kanatlarına yansırmış. İşte bu bilgelik ve güzellikleri yüzünden ormandaki her canlı kelebeklere derin bir saygı besler, her sözlerini çok önemser, her hareketlerini örnek alırmış. Bu ormanda bütün hayvanlar bir arada yaşarlarken sadece kartallar yüksek dağların zirvesinde yaşarlarmış. Kartallar orman hayvanlarına düşmanca davranır, hatta onları avlar, onlarla karınlarını doyururlarmış. Ancak ormandaki ağaçların dalları o kadar sıkıymış ki kartallar asla ormanın içine giremedikleri için ormanın içi son derece güvenli bir yaşam alanıymış. Bu nedenle de ormandaki en önemli kural hiçbir hayvanın ormanın dışına çıkmamasıymış. Kartallar en yüksek dağların en yüksek tepesindeyken bile ormanın dışına çıkan küçücük bir karıncayı hemen görür, saatte 120 kilometre hızla bir çırpıda oraya uçar ve dışarı çıkan hayvanı hemencecik kapıp yuvasına götürürmüş. Dışarıya çıkmak gerektiğinde ise bu görev çitalarınmış. Çünkü bir tek çitalar kartallar kadar güçlü, hızlı ve çeviklermiş.
Ormanda her şey mükemmel bir düzen içinde akıp giderken, tırtıl ailelerinden birindeki genç, genç bir dişi tırtıl bu yaşantıdaki ters giden şeyler üzerine kafa yoruyormuş. Bu tırtılın adı Çıt Çıt'mış. Çıt Çıt bir gün önceki derste öğretmeninin kartallarla ilgili anlattıklarını düşünüyormuş. Kartalların neden ormanda kendileriyle birlikte mutlu ve eğlenceli bir hayat yaşamak yerine dağların zirvelerinde yalnız yaşadıklarını bir türlü anlayamıyormuş. Bu merakını en yakın arkadaşı Pıt Pıt'la paylaşmış. Pıt Pıt, Çıt Çıt'a bunu bilemediğini ama merak da etmediğini söylemiş. Eğer mümkün olsaydı kartallar da ormanda bizimle birlikte yaşarlardı demiş. En yakın arkadaşı Çıt Çıt'a da böyle düşünmesini önermiş. Ancak Çıt Çıt en yakın arkadaşı Pıt Pıt'ın bu sözleriyle tatmin olmamış. Bu sorusunu öğretmenine de sormuş. Öğretmeni kartalların binlerce yıl önce ormanda kendileriyle birlikte yaşadıklarını ama daha sonra ormandan ayrıldıklarını söylemiş. Çıt Çıt kartalların neden ayrıldıklarını sormuş. Öğretmeni de bu sorunun cevabını bilmediğini ancak Büyük Kütüphane'deki Büyük Ansiklopedinin 1970. cildinde bu konunun ayrıntısıyla anlatıldığını söylemiş. Çıt Çıt bunu duyunca sevinçle hemen öğretmeninden izin isteyip 5 çift ayağına tüm gücünü vererek Büyük Kütüphane'ye koşmuş. Kütüphane memuruna Büyük Ansiklopedide kartalların neden ormandan ayrıldığını anlatan 1970. cildini okumak istediğini söylemiş. Kütüphane memuru Çıt Çıt'a biraz beklemesini söyleyerek hemen kataloğu incelemiş. Ancak birkaç dakika sonra üzüntüyle Çıt Çıt'ın yanına gelerek Büyük Ansiklopedinin 1970. cildinin uzun zaman önce kütüphaneden alındığını ancak geri getirilmediğini söylemiş. Çıt Çıt çok üzülmüş. Tam da teşekkür edip kütüphaneden ayrılacakken kütüphane memuru Çıt Çıt'a seslenmiş. Dilerse Büyük Ansiklopedinin 1970. cildini son alan tırtılın adını ve adresini Çıt Çıt'a verebileceğini söylemiş. Büyük Ansiklopedinin 1970. cildini bulup kartalların ormanımızdan neden ayrıldıklarını okuduktan sonra Büyük Kütüphane'ye geri getirirsen hem kütüphanemize hem de senden sonraki meraklı gençlere büyük yarar sağlamış olursun demiş. Çıt Çıt kütüphane memurunun bu teklifini sevinçle kabul etmiş. Kütüphane memuruna çok teşekkür etmiş. Adresi alıp 5 çift bacağına tüm gücünü vererek kağıtta yazılı adrese koşarak gitmiş. Kapıyı heyecanla çalmış. Kapıyı güler yüzlü genç bir tırtıl açmış. Çıt Çıt, Büyük Kütüphane'deki Büyük Ansiklopedinin kartalların ormandan neden ayrıldığını anlatan 1970. cildini ödünç alan kişinin bu adreste oturduğunu öğrendiğini ve mümkünse bu cildi alıp kartalların neden ormandan ayrıldığını okuyacağını ve ardından da Büyük Kütüphane'ye geri götüreceğini söylemiş.
Ancak kapıyı açan genç tırtıl bu eve yeni taşındıklarını, kendilerinden önceki yaşlı tırtılın ise kozasını yapmak üzere ağacın en yüksek dallarına tırmanmış olabileceğini söylemiş. Yaşlı tırtıl evden ayrılmadan önce eşyalarını evde bırakmış ancak büyük kütüphaneden almış olduğu büyük ansiklopedinin 1970. cildini büyük kütüphaneye geri göndermek için postaya vermişmiş. Çıt Çıt bu habere çok üzülmüş. Çünkü postacı büyük ansiklopedinin 1970. cildini kütüphaneye geri götürene kadar kendisinin de tırtıl yaşamı sona yaklaşmış olacakmış. Çıt Çıt umutsuzlukla ama hala kartalların neden ormandan ayrılmış olduklarını merak ederek evine dönmüş. Evde ömrünü tamamlayıp kozasını örmek için evden ayrılmak üzere hazırlanmakta olan büyük babasını görmüş. Büyük babasına bir gün önceki dersini ve başından geçenleri anlatmış. Büyük baba, sen biliyor musun kartalların ormanımızdan neden ayrıldığını diye sormuş. Büyük babası çıt çıta dönerek birinci sağ bacağının elleriyle onun güzel tüylerini sevgiyle okşamış. Benim akıllı torunum çıt çıt demiş. İçindeki enerjiyi ve petek gözlerinin her birindeki merak ışığını görebiliyorum. Ben de senin gibi genç ve meraklı bir tırtılken bu soruyu kendime sormuştum. Tıpkı senin gibi büyük kütüphanedeki büyük ansiklopedinin 1970. cildini alıp okumuştum demiş. Çıt çıt heyecandan kalbi yerinden fırlayacak gibi olmuş ve büyük bir merakla "Yani sen biliyor musun? Hadi anlat, neden ayrılmış kartallar ormanımızdan?" diye sormuş. Büyük babası Çıt Çıt'ı kucaklayarak "Biricik torunum Çıt Çıt" demiş. Büyük kütüphanedeki büyük ansiklopedinin 1970. cildini aldım ama ne yazık ki kartalların ormanımızdan neden ayrıldığını anlatan bölüm yırtılmış olduğu için ben de öğrenemedim. Bunu öğrenebileceğim başka bir kaynak olmadığı için bu yaşıma kadar ben de öğrenemedim. Yakında koza olacağım için artık büyük ihtimalle de öğrenemeyeceğim demiş. Çıt Çıt, başka hiç mi kaynak yokmuş büyük baba diye sormuş. Büyük babası bir süre duraksadıktan sonra, evet var, bir kaynak daha var ama o kaynağa bu ormandaki hiç kimsenin ulaşması mümkün değil demiş. Çıt Çıt petek gözlerini kocaman açarak merakla sormuş. Bir kaynak daha mı var? Nerede? Hemen gideceğim. Bana anlat, hadi anlat büyük baba. Büyük babası da sakin ol evlat demiş. Az önce söylediğim gibi bunu yapmak mümkün değil demiş. Peki ama neden diye haykırmış Çıt Çıt. Çünkü ansiklopedinin bir kopyası da ormanın dışındaki Ulu Kaya'nın dibindeki büyük mağaranın içindeymiş. Bana da ansiklopediyi araştırırken bulamayınca büyük annem söylemişti. Ben de hemen gitmek istemiştim ama ormandan çıktığımda tırtıl hızımla Ulukaya'ya ulaşmadan bir kartal tarafından kapılıp yavrularına yem olacağım kesin olduğu için bunu hiçbir zaman yapamadım demiş.
Çıt çıt büyük bir üzüntüyle odasına gitmiş, yatağına uzanmış ve bütün gece sabaha kadar Ulukaya'nın dibindeki büyük ansiklopediyi düşünmüş. Uyuduğunda rüyasında bile bunu görmüş. Sabah uyandığında her zamanki gibi okula gitmek için hazırlanmış. Annesiyle babasını öpmüş ve neşeyle evden ayrılmış. Ancak her zamanki gibi okula değil, çitaların görev için toplandıkları sınır kapısına gitmiş. Planına göre görev için Ulukaya'nın yakınına gidecek olan çitalardan birinin sırtına binecek, mağaranın yakınından geçerken aşağı atlayacak, mağaraya girecek, Büyük Ansiklopedinin 1970. cildindeki kartalları ormandan neden ayrıldığını anlatan bölümü okuyacakmış. Bunu yapana kadar cheetah çoktan ormana dönmüş olacağı için ertesi günü bekleyecek, cheetah tekrar oradan geçerken mağaranın yüksek yerinden çitanın sırtına atlayacak ve güvenle ormana geri dönecekmiş. Hemen planını uygulamaya koyulmuş. Ulukaya'nın önünden geçen çitayı bulmuş. Çitalar görevli olmayan kimseyi ormanın dışına taşıyamayacağı için arka ayağından yavaşça tırmanarak çitanın sırtına çıkmış. Çıkar çıkmaz kapılar açılmış ve 12 tane çita görevlerini yerine getirmek için ok gibi fırlamışlar ve kısa sürede saatte 100 km hıza ulaşarak ayrı yönlere doğru ormandan uzaklaşmışlar. Çıt çıt düşmemek için özel kancalı ayaklarıyla çitanın kısacık tüylerine sıkı sıkıya tutunmuş. Bir yandan da mağarayı kollaması gerekiyormuş. Ancak ömrü boyunca saatte en çok 100 metre hızla gidebildiği için alıştığından 1000 kat daha hızlı giden bir taşıtta mağarayı görmek bir yana, yüzlerce petekten oluşan gözleriyle en yakındaki kocaman cisimleri bile göremiyormuş. Neyse ki kısa süre sonra bu hıza gözleri alışmaya başlamış. Hayal meyal uzakta gördüğü Ulukaya'nın birkaç saniye içinde yanı başında dev gibi dikildiğini fark eder etmez hemen var gücüyle kendisini çitanın sırtından kayaya doğru fırlatmış. Havada savrulurken dünya sanki bir çember gibi saniyede onlarca kez dönüyormuş gibi gelmiş. O hızla kontrolsüz olarak uçarken önce bir papatyanın yaprağına çarparak sekmiş, ardından bir çimenin uzun yaprağına yapışarak yaprakla birlikte yere doğru yavaşça inmiş. Hemen kendini toparlamış, etrafına bakınmış ve Ulukaya'nın heybetli gövdesini görüvermiş. Beş çift bacağıyla olanca hızıyla Ulukaya'ya doğru koşmaya başlamış. Bir yandan da kartallar kendisini görüp de kapmasın diye dua ediyormuş. Koşmuş, koşmuş, koşmuş. Sonunda nefes nefese mağaraya ulaşmış. Neyse ki şansına kartallar o sırada başka bir avla ilgilendikleri için Çıt Çıt'ı fark etmemişler. Çıt Çıt beş çift bacağında kalan son güçle mağaranın içine doğru ilerlemiş. Tepeler çıkmış, düzlükler geçmiş, sonunda mağaranın sonundaki gizli odaya ulaşmış.
Odanın ortasındaki masada büyük ansiklopedinin 3000 cildi birden duruyormuş. Hemen 1970. cildi bulmuş ve kartalların ormanı neden terk ettiğini anlatan bir bölümü büyük bir hayretle okumuş. Artık eve dönme zamanı gelmiş. Yine büyük bir gayretle mağaranın kapısına doğru koşmaya başlamış. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş, sonunda mağaranın kapısına ulaşmış. Güneşe baktığında çitanın geçmesine çok az zaman kalmış olduğunu anlamış. Bir an önce onun sırtına atlayacağı kayanın yüksekçe bir kısmına çıkmaya başlamış. Cheetah neredeyse gelmek üzeredir, acele etmeliyim diye düşünüyormuş. Tam yüksek yere tırmanıyorken çitaların ormanın kapısından hızla koşmaya başladıklarını görmüş. Daha da hızlanmış. Atlamaya uygun yere çok yaklaşmış ama cheetah da çok hızlı geliyormuş. Eyvah ya yetişemezsem diye korkuya kapılmış. Beş çift bacağıyla biraz daha hızlanmış. Keşke bir kelebek olsaydım diye düşünmüş. Cheetah da iyice yaklaşmış. Tam birkaç metre kala da kayanın atlamaya uygun yerine tırmanmışmış. Son bir gayretle çitanın geçeceği yere kendisini savurmuş ve o anda çitaya doğru düşmediğini, tam tersi yükseldiğini anlamış. Kafasını çevirip baktığında bir de ne görsün, meğer kartal da dağların zirvesindeki yuvasından çıt çıtın kayaya tırmandığını görmemiş mi? Tabii böylesine kolay bir avı yıllardır bekleyen kartal boş durur mu? Yuvada yiyecek bekleyen yavrularına ziyafet çekmek için hemen yuvasından Ulukaya'ya saatte 120 km hızla uçmuş ve çıt çıtı tam da çıtanın üstüne konacakken yakalamış. Kartal sevinç içinde yuvasına doğru kanatlarını çırparken çıt çıtı yuvaya sağ salim götürebilmek için ona zarar vermemeye de çalışıyormuş. Çünkü yavrularına aslında bir tırtılın nasıl bir şey olduğunu da göstermek istiyormuş. Çıt çıt ilk şaşkınlığını atlattıktan sonra hemen kendisini az sonra bekleyecek olan sonu fark etmiş. Yüreği bu sefer de dağın zirvesindeki yuvadaki yavrulara yem olacağı için küt küt çarpmaya başlamış. Gözünün önünden çocukluğu, okulu, anne babası, dedesi, en sevdiği arkadaşı Pıt Pıt ve daha birçok şey film şeridi gibi geçmiş. O an Ulukaya'nın dibindeki mağaranın içindeki büyük ansiklopedinin 1970. cildinde okuduğu kartalların neden ormandan ayrıldıklarını anlatan bilgi aklına gelmiş. Hemen zihninde kurtulmak için parlak bir fikir belirlemiş ve çıt çıt kendisini kapan kartalla konuşmaya başlamış. Keşke demiş. Kartal merakla keşke ne diye sormuş. Keşke siz kartallar da okuyabilseydiniz demiş. Kartal okumak mı? Niye ki? Diye ilgisizce sormuş.
Daha iyi yaşamak için demiş Çıt Çıt. Biz zaten iyi yaşıyoruz. En yüce dağların zirvesindeyiz. Dünya ayaklarımızın altında. Tepemizde hiç bulut olmaz. Yuvamıza hiç yağmur yağmaz. Güneşimiz hiç eksik olmaz demiş. Haklısın. Bunlar güzel şeyler. Ben de güneşi çok severim. Ama hayatta bunlardan daha güzel şeyler de var demiş Çıt Çıt. Hıh demiş. Bizim sahip olduklarımızdan daha güzel ne olabilir ki? Dostluk demiş Çıt Çıt. Biz dost olmayız demiş Kartal. Dağlarda her aile birbirine rakiptir. Kaynaklarınız sınırlı da ondan demiş Çıt Çıt. Ormanda tüm aileler ve hayvanlar birbirimize dostuz. Çünkü orman hepimize yetecek kadar gıdamızı veriyor bize. Siz neden ormanda yaşamıyorsunuz biliyor musun? Yaşamıyoruz işte, ne bileyim demiş Kartal. Bir yandan da en yüksek dağın zirvesine doğru ağır ağır kanat çırpmasından bu konuşmanın onun da ilgisini çektiği anlaşılıyormuş. Okumayı bilmediğiniz için demiş Çıt Çıt. Eğer okumayı bilseydiniz bugün ormanın en güzel yeri hala sizin olur, yavrularınız güzel dostluklar kurar, sizler de barış içinde yaşardınız. Hadi canım, kim söyledi bunu sana demiş Kartal. Büyük Ansiklopedinin bir 1970. cildinde okudum demiş Çıt Çıt. Sen okuyabiliyor musun demiş Kartal küçücük tüylü tırtılı küçümseyerek. Okuyabiliyorum tabii ki. Büyük ormanımızdaki tüm hayvanlar okumayı bilir. Ama en çok da biz tırtıllar okur, eğitime önem veririz demiş göğsünü kabartarak. Ne yazıyormuş o ansi bilmem neyinizde? Kartalların çok soylu hayvanlar olduğu yazıyor. Tıpkı şimdiki gibi demiş Çıt Çıt. Ancak eskiden ormandaki diğer hayvanlara zarar vermezmişsiniz. Hatta ormanın koruyucuları sizmişsiniz. Ormanda en güzel yerlerde yaşar, en bol gıdadan siz yararlanırmışsınız. Et değil, meyve ve yemiş yermişsiniz. Sonra ne olmuş? Diye merakla ve biraz da gururlanarak sormuş Kartal. Nesiller boyunca bolluk içinde yaşadığınızdan ve güvenlik için sadece sözlü emirleri uyguladığınızdan artık çocuklarınızı okula göndermeye gerek olmadığını düşünmeye başlamış ve onları okula göndermez olmuşsunuz. Sonunda ormanın en cahil hayvanları kartallar olmuş. Bir gün ormanda güvenlik sorunu olmadığı ve tüm kartalların güvenlik görevlerinin sona erdiğini duyurmuş kelebek kraliçe. Kartal artık dikkat kesilmiş, Çıt Çıt'ın sözlerini dinliyormuş. Devamını öyle çok merak ediyormuş ki yuvaya çabucak varmamak için kanatlarını iyice yavaşlatmış. Hatta havada daireler çizmeye başlamış. Kartallar da çok mutlu olmuşlar bu karardan. Ancak güçlü ama ormanın en eğitimsiz hayvanları olduklarından ondan sonra artık hep zor işlerde çalıştırılmışlar. Gün geçtikçe kartalların yaşam şartları zorlaşmış. Kendilerine bakamamışlar. Yüzleri solmuş, çevrenin saygısı azalmış, giderek tanınmaz bir duruma düşmüşler.
Günlerden bir gün, bir zamanlar kartalların içinde en güçlü, en hızlı, en güzel tüylü olan kartal, bu duruma daha fazla dayanamayacağını anlamış ve eski güzel günlerine dönüş yapmak için plan yapmaya başlamış. Ormanda yeniden tehlikeler başlamalıymış. Bunun için ormanda her gün bir hayvanı kaçırmaya başlamış. Bir gün koyun, bir gün yılan, bir gün maymun derken ormanda tekrar korku hakim olmaya başlamış. Çıt çıt havanın soğumasından giderek yuvaya yaklaştıklarını anlayabiliyormuş. Bu yuvaya vardıklarında başına gelecekleri düşününce tekrar korkmaya başlamış ama korkusunu belli etmemeye çalışarak devam etmiş. Kraliçe kelebek bu duruma çok üzülüyormuş. Kartalları tekrar göreve çağırması gerekebilirmiş. Ancak yine de bu konuyu iyice araştırmaya karar vermiş. Bir gün tıpkı bir radar gibi geceleri en iyi görebilen ve duyabilen hayvanlar olan baykuşlardan bir ekip oluşturmuş. Onların gece boyunca nöbet tutmalarını ve bir hayvan kaybolursa kendisine haber vermelerini emretmiş. Baykuşlar ormanın dört bir yanına dağılarak bütün gece nöbet tutmuşlar. Sabaha karşı sincapın yuvasının karşısındaki nöbet tutan baykuş korkunç gerçeği görmüş. Bir kartal gizlice sincapın yuvasına giriyormuş. Hemen diğer baykuşlar aracılığıyla kraliçe kelebeğe haber vermiş. Kraliçe kelebek haberi alır almaz haberi getiren baykuşun sırtına atlayarak soluğu sincapın evinde almış. Evden baygın bir şekilde pençesindeki sincap olduğu halde kartalı yuvadan çıkarırken görünce gözlerine inanamamış. Kartal tam kanatlarını çırpıp yuvadan ayrılmak üzereyken "Kartal dur!" diye seslenmiş. Kartal kraliçe kelebeğin sesini duyar duymaz zavallı sincapı yere bırakıp son hızla kanat çırparak oradan uzaklaşmış. Ormanda kartaldan daha hızlı uçabilen olmadığı için kartal hemen yuvasına giderek diğer kartalları da uyandırmış. Hatasının diğer kartallar tarafından anlaşılıp itibarını kaybetmekten korktuğu için tüm kartalları çevresine toplamış. Kraliçe kelebek kaybolan hayvanlardan bizim sorumlu olduğumuzu düşünüyormuş. Bütün kartalları hapse atacakmış demiş. Diğer kartallar eskiden parlak tüyleri olan kartala uzun zamandır saygı duydukları için sözlerine inanmışlar. Doğruluğunu araştırma ihtiyacı duymamışlar. Bütün kartallar arasında büyük bir telaş ve uğultu yükselmeye başlamış. Korku içinde ne yapacaklarını sormaya başlamışlar. "Susun," demiş parlak tüylü kartal. "Tek çaremiz var. Hep beraber kanatlarımızın son gücü bitinceye kadar yüksek dağlara kaçacağız. Yuvalarımızı orada yapacağız. Böylece kraliçe kelebek bizi bulup hapse atamaz. Biz de ömrümüzün sonuna kadar özgür ve mutlu yaşarız." Çıt çıt birkaç saniye duraklamış.
Kartal, hadi devam et demiş. Çıt çıt, çok yoruldum hem de susadım. Şu aşağıdaki su kenarında dinlenelim demiş. Kartal anlatılanların merakı içinde çaresiz kabul etmiş Çıt Çıt'ın isteğini. Biraz dinlendikten sonra Çıt Çıt, istersen anlatacaklarımı bitireyim, beni ondan sonra götür. Nasıl olsa bu hızla senden kaçamam demiş. Kartal da yuvaya çok az mesafe kaldığı için Çıt Çıt'ın önerisine uymuş ve tamam anlat seni dinliyorum demiş. Çıt Çıt devam etmiş. Bütün kartallar telaşla bu kararı kabul etmişler ve hep birlikte kanat çırparak bir daha geri dönmemek üzere ormandan ayrılmışlar. Kanatlarının son gücüne kadar uçmuş ve çıkabildikleri en yüksek dağın en yüksek noktasına yuvalarını yapmışlar. Hepsi çok mutluymuş. Özgürlüğün verdiği coşkuyla şarkı söyleyip dans etmeye başlamışlar. Derken hava kararmış, karınları acıkmış. Etraflarına bir bakmışlar ki dağın zirvesi çorak, her yer kayalık, yiyecek küçücük bir ot bile yok. Bu sefer de ne yapacağız şimdi, ormana geri de dönemeyiz diye sızlanmaya başlamışlar. İçlerinden birisi yuvamızı daha aşağılara yapalım demiş. Güzel tüylü kartal, olmaz, yuvamızı aşağıda yaparsak kraliçe kelebeğin görevlileri bizi hemen bulur ve hapse atarlar. Burada kalıyoruz demiş. Ertesi sabah erkenden bütün kartallar düzlüklere kadar inip bulabildikleri bitkilerle karınlarını doyurmuşlar. Ancak bu bitkiler hiç de ormandaki meyveler kadar lezzetli ve besleyici değilmiş. Yuvada kendilerinden besin bekleyen yavrularına da alabildikleri ot ve bitkileri götürmüşler ama daha yuvaya varmadan tekrar acıkıp götürdükleri bitkileri de yemek zorunda kalmışlar. Neden avlanmamışlar ki diye şaşkınlıkla sormuş Çıt Çıt'a kartal. Çıt Çıt o zamana kadar bilmiyorlarmış ama bu açlığın canlarına tak ettiği günlerden birinde kartallardan birisi dağın zirvesindeki yuvaların yakınında ölmüş olan bir hayvan görmüş. İstemeyerek de olsa açlığına daha fazla dayanamamış ve bunu yemiş. Kalanını da bir taşın altına gizlemiş. Her gün acıktıkça bunu yemeye devam etmiş. Bu yiyeceği yavrularına da götürmeye başlamış. Hem kendisinin hem de yavrularının hızla geliştiklerini, tüylerinin daha parladığını, kanatlarının daha güçlü olduğunu fark etmiş. Diğer kartallara da durumu anlatmaya karar vermiş. Fakat diğerleri bunu duyduklarında etten kendilerinin de pay istediklerini söylemişler. Bunun üzerine aralarında kavga çıkmış ve et yiyen kartal zaten açlıktan zayıf düşmüş olan kartalları kendi dağından kovmuş. O günden sonra her kartal kendi zirvesini bulup kendi ailesiyle yaşamaya başlamış. Etin çok besleyici olduğunu öğrendikleri için de keskin gözleriyle vadiyi ve ormanın kenarını gözleyerek yanlışlıkla oradan geçen bir hayvan gördüklerinde hemen avlayıp yuvalarına götürmeye başlamışlar. O gün bugün siz kartallar et obur hayvanlar olmuşsunuz. İşte hikayeniz böyle. Şimdi beni yuvana götürüp yavrularını besleyebilirsin demiş Çıt Çıt. Kartal düşünceli bir sesle demek öyle demiş, Çıt Çıt'ı gagasının arasına alırken.
Tekrar yuvaya doğru uçmaya başlamışlar. Hangi meyveleri yermişiz diye sormuş kartal. Elma, şeftali, kayısı, ceviz, fıstık, en lezzetli yemiş ve meyveleri siz yermişsiniz diye yanıtlamış Çıt Çıt. Kartal, dostluk nasıl bir şey diye sormuş. Yemekten, içmekten daha güzeldir demiş Çıt Çıt. Kartal, keşke ormandan hiç çıkmasaymışız demiş. Çıt Çıt, isterseniz dönebilirsiniz demiş. Fakat nasıl olur, bizi hapse atarlar demiş kartal. Bir şartı yerine getirirseniz ben sizin için konuşabilirim demiş Çıt Çıt. Hangi şart? Siz ve çocuklarınız okumayı öğrenip eğitim alırsanız bence olur. Kim bize eğitim verebilir ki? Ben verebilirim. Senin ömrün bize okuma öğretmeye yetmez ki. Haklısın, yetmez. Benim ömrüm bittiğinde diğer tırtıllar bunu devam ettirebilirler. Bunu denemek ister misiniz? Evet, çocuklarım okumayı öğrensinler. Dostluklar kursunlar. Daha iyi şartlarda yaşasınlar istiyorum. Hemen başlayalım. O halde önce beni ormana geri götürmelisin. Kraliçe kelebeğe durumu anlatıp size eğitim için kitaplarla birlikte her gün ormandan yemiş paketleri hazırlanmasını ve ormanın kapısını bırakılmasını isteyeceğim. Beni kırmayacağından eminim. Bana yalan söylemediğini nereden bileyim? Eğer sana yalan söylüyorsam sadece küçücük bir tırtıl yemekten mahrum olursunuz. Ama gerçeği söylüyorsam bütün ormanın nimetlerinden yararlanırsınız. Kartal Çıt Çıt'ın ne kadar da akıllı olduğunu düşünmüş ve gülümseyerek teklifini kabul etmiş. Hemen geri dönerek Çıt Çıt'ı birkaç saniye içinde ormanın kapısına bırakmış. Çıt Çıt, Kraliçe Kelebeğe 3 gündür yaşadıklarını tek tek anlatmış. Her şeyin bir yanlış anlaşılmadan kaynaklandığını öğrenen Kraliçe Kelebek, Çıt Çıt'a teşekkür etmiş ve hemen hazırlık yapılmasını emretmiş. Büyük kütüphaneden kartallara uygun kitapları bulup hazırlamışlar ve ormanın kapısına bırakmışlar. Kartal bütün hepsini yuvasına taşımış. Tırtıl Çıt Çıt eğitime başlamış. Ömrü bittiğinde kendi kozasını yapmak için ormana dönmüş ve yerine sırasıyla diğer tırtıllar geçmiş. Böylece haftalar, aylar sonunda önce ilk kartal ailesi ormana büyük bir törenle tekrar dönmüşler. Onlar Kraliçe Kelebek'le görüşüp atalarının yaptıklarından utanç duyduklarını söyleyerek tüm orman halkından özür dilemiş ve bunu duyan diğer kartal aileleri de eğitim almak ve ormana geri dönmek istediklerini söylemişler. Çıt Çıt'a ne mi olmuş? Çıt Çıt da koza evresini tamamlayıp çok güzel bir kelebeğe dönüşmüş. Kraliçe Kelebek hemen Çıt Çıt'ı yanına yardımcı olarak almış. Kraliçe Kelebek ölünce de halkı tarafından bilgelerin bilgesi bir kelebek olarak kraliçe seçilmiş. Diğer bütün kartalların ormana gelmelerini sağlamış ve ormanda sonsuza kadar huzur ve barış hüküm sürmüş.
Ulukaya'nın altındaki mağaranın içindeki büyük ansiklopedinin 3000 cildini birden ormana geri getirtmiş. Çıt Çıt'ın hikayesi ormandaki tüm hayvanlar arasında ama özellikle de kartallar arasında nesilden nesile anlatılır olmuş. Herkes çocuklarına Çıt Çıt kadar duyarlı, bilgili, cesaretli ve özverili olmasını öğütlemiş. Bugün hala kartallar bir tırtıl gördüklerinde kanat çırpmayı bırakır ve tırtıla saygıyla selam verirler.